Zafer Partisi'nin yapacağı en önemli iş sadece sığınmacıları yollamak değil, Türk milletine Türk devletini geri vermek olacak. Cemaat ve tarikatların Türk devletindeki etkisini ortadan kaldırmak olacak. Yurttaşların tekrar anayasaya saygılı yurttaşların liyakat esasında göreve atanmasını sağlamak olacak. Bugün yargının bile %60'ı tarikat ve cemaatlerin denetiminde. Hangi bağımsız yargıdan bahsediyorsunuz? Efendim işte HSYK'da hükümet temsilcisi olmasın. Yargı bağımsız olsun. Ya HSYK eğer cemaat ve tarikat liderlerinin kontrolündeyse hükümetin temsilcisinin olup olmamasının ne önemi kalıyor? Yani yargı devlet dışındaki unsurlara bağlı hale geliyor. FETÖ'de bunu yaşamadık mı? Bak, Amerika Birleşik Devletleri'nde CIA'in bir mensubunun tavsiye mektubuyla oturma izni almış olan Fethullah Gülen, Türkiye'de Danıştay'ı, Yargıtay'ı, Anayasa Mahkemesi'ni, bütün ceza yapılanmasını, adli tıbbı kontrol etti kardeşim. Kendileri bile paralel devlet demek zorunda kaldılar. Paralel devlet. Yani bir devlet var. Ona paralel bir devlet inşa edilmiş. Ya bu paralel devlet inşa edilirken iktidarda hangi parti vardı? Zafer Partisi mi? Hayır. AK Parti vardı iktidarda. Siz inşa ettirdiniz bu paralel devleti. Siz yargıyı teslim ettiniz. Siz istihbaratı teslim ettiniz. Siz orduyu teslim ettiniz. Ha, şimdi AK Parti gider, altılı masa gelirse FETÖ de geri döner. Bakın AK Parti gider.
O çok iddialı oldu hocam.
Hayır hayır hayır, hiç iddialı değil.
Çok iddialı oldu. Yani altılı masanın
Altılı, çünkü altılı masada bakın altılı, benim İYİ Parti'den ayrılma nedenlerim neden? İçinde en önemli neden de FETÖ'ye karşı gösterilen ılımlı tutum. Peki DEVA'nın yaklaşımı ne? Davutoğlu'nun yaklaşımı ne? Babala TV'ye çıktığı zaman gencecik çocuklar Davutoğlu'nu perişan etmediler mi? Yalan söyledi çünkü. Ben FETÖ'ye şunu söylemedim, bunu söylemedim diye ses kayıtlarını çıkarttılar. İnsan biraz utanır, siyaseti bırakır. Eğer bakın altılı masa bugünkü tavrıyla dönsün, FETÖ'cü bütün psikolojik savaş unsurları diyorlar ki Haziran'da biz dönüyoruz. Bugün ne iktidar AK Parti gerçek mücadeleyi veriyor ne de altılı masa FETÖ'yle mücadele eder. Bir tek Zafer Partisi'nin uzun vadeli stratejik ve FETÖ'ye Türkiye'yi ve dünyayı dar edecek bir mücadele programı var. Bizim dışımızda kimsenin FETÖ'yle mücadele niyeti yok, gerçek mücadele.